Selefin büyüklerinden Hâtim-i Esam, o da zahit bir şahıs, İmam Ahmet döneminde yaşamış. Diyor ki dört ilmi seçince bütünü ile alemden kurtuldum diyor. Dört ilmi seçince bütünü ile alemden kurtuldum. Birincisi, bildim ki Allah Subhanahu ve Teala'nın üzerimde hakkı vardır. Benden başka hiçbir kimse bu hakkı eda edemez. O zaman anladım ki ve kendime dedim ki derhal bu hakkı ödemek için çalışmaya koyul. Çünkü benden başka hiç kimse bu hakkı eda edemez. Ben öldüm, çocuklarım benim adıma sadaka verecek yok. Ben öldüm, şöyle olacak yok. Bu Allah'ın benim üzerimdeki hakkıdır dedi. İkincisi, kısmetime, yani kısmetime ne rızık düştüyse hırsla çalışsam da çalışmasam da artmayacağını anladım. Ve rızık kaygısından kurtuldum. Dedim ki demek ki çalışmakla bu iş olmuyor. Rabbim bana ne yazdıysa o takdir olacak dedi. Üçüncüsü, kaçmakla kurtulamayacağım o ölüm var ya, o ölüm beni takip etmekte. Bunu anladım. Ve dedim ki ey insanoğlu, hemen onun için hazırlık yap. Çünkü kaçamazsın. Nereye kaçacaksın? Ensende. Her an gelip seni bulabilir. Dördüncüsü, her şeyin sahibi olan bir ilahım var. O benim her halime vakıftır. Her halimi görüyor. İşte bu anlayışa ulaşınca ondan utandım. Yapılması uygun olmayan davranışları hemen terk ettim. Kul Yüce Mevla'nın kendisine nazar etmekte, bakmakta olduğunu bilirse kıyamet günü efendisinden utanacağı bir iş yapmaz dedim. Bu mesele, özellikle dördüncü ve üçüncü meseleler kardeşler, bunlar zaten anlatacağımız meselelerle alakalıdır. İnsan Rabbinin kendisini gördüğünü, nazar ettiğini hissettiği zaman, anladığı zaman zaten utanacak bir şey yapmaz. Ama zaten bizim problemimiz bu. Bizim problemimiz, biz Rabbimizi gereği gibi takdir edemiyoruz. Gördüğüne inanıyoruz, hissetmiyoruz. Sorun burada zaten.